Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle PlayStation 5'e ödeme yöntemlerine İninal kart ekleyeceğiz arkadaşlar. Bu soruyu çok duydum yorumlarda. İninal kart olur mu? Kredi kartım yok. İninal kart eklesem olur mu falan filan gibisinden. Ben de şimdiye kadar hiç eklemediğim için bilgi sahibi değildim. Bugün ben işte Migros'tan İninal kart aldım ve bugün ekleyeceğim arkadaşlar. Bakalım olacak mı? Benim de ilk deneyimim olacak. Benim de herhangi bir fikrim yok. Bir deneyelim bakalım. İninal kart ekleyebilecek miyiz? Hemen yine ayarlar sekmesine geldik. Basıyoruz arkadaşlar. Buradan kullanıcılar hesaplara giriyoruz. Kullanıcı hesaplara girdikten sonra hesap bölümü geliyor arkadaşlar. Hemen aşağı iniyoruz. Burada ödeme ve abonelikler var. Oraya tıkladık. Ödeme yöntemleri var arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz. Bastım hemen tekrar devam et dedim arkadaşlar. Benden işte seri numarasını girmemi istiyor banka kartın falan filan cart curt istiyor işte. Şunları ben bir doldurayım arkadaşlar. Sonra videoya kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar. Kartın arka yüzünde bulunan seri numaralarını girdim. Son kullanma tarihini, güvenlik kodunu girdim ve ismimi de yazdım. Bu isim tabi kartın üzerinde yazmıyor arkadaşlar. Siz yazıyorsunuz. Herhangi bir isim yazsanız da olur. Yani ben kendi ismimi yazdım. Fakat yani mecburi değil. Çünkü kart sizin üzerinize olmadığı için kartın üzerinde isim yazmak yani yazmıyor. O yüzden siz kendi isminizi yazın yine de. Son bu seri numaralar da kartın ön yüzünde bulunmuyor, arka yüzünde bulunuyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. İşte 16 numara seri numarası var arka yüzünde. Son kullanma tarihi var, güvenlik kodu var. Bir de kartta isim yok. Siz ismi kendiniz yazın arkadaşlar. Ben öyle yaptım ve devam tuşuna basıyorum. Ve yine bizden adres satırı istiyor. Yine dediğim gibi burayı sallayabilirsiniz arkadaşlar. Yani herhangi bir şey yazmak zorunda değilsiniz. Mesela ben buraya ne yazayım? Elit çıktı zaten. Elit sitesi yazayım ben buraya. Tamam işte. Yani yazdım hiç uğraşmadan. Tamam dedim. Buraları boş geçiyoruz. Buraya da oturduğunuz şehri yazın. Ben İzmir'de oturduğum için İzmir yazdım arkadaşlar. Tamam diyorum. Eyalet olarak da buraya Karşıyaka yazdım. Hemen çıkıyor zaten otomatik olarak tanıdı arkadaşlar. Bitti diyorum. Posta kodumuz ise 35 000 arkadaşlar. Buna da bitti diyorum. Ve devam diyeceğim. Bakalım olacak mı arkadaşlar? Ben de ilk defa İninal kart eklediğim için heyecanlıyım. Ve devam diyorum arkadaşlar. Bastık. Evet arkadaşlar, şu anda yeni aldığımız İninal kartı ödeme yöntemlerine ekledik. Bu sayede eğer kredi kartınız yoksa Migros'tan ya da herhangi bir yerden, bilmiyorum artık. Ben Migros'tan aldım. İninal kart ekleyerek PlayStation Store'dan alışveriş yapabilirsiniz. Dilediğiniz zaman kartınıza para ekleyip buradan alışveriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu videom belki bazı konulara açıklık getirmiştir arkadaşlar bu İninal kart üzerine. Çünkü çok soru vardı. İninal kart olur mu? İninal kart, İninal kart. Alın size İninal kart oluyormuş arkadaşlar. Bu şekilde PlayStation Store'e İninal kartınızı ekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Videoyu beğenin. Beğenmiyorsunuz arkadaşlar. Bir önceki PS4'e kredi kartı ekleme videosu çektim. Hiç beğenilmemiş. Ama işinize yarıyor değil mi? Yarıyor işinize. O mo diyorsunuz. Sağ ol birader falan filan diyorsunuz. Ama beğenmiyorsunuz. Eğer bu videoda sizin işinize yararsa lütfen beğenin. 2 saniyelik olay ya. Zahmet edip bu videoyu çekiyoruz. Siz de beğenin yani. Değil mi? Hoşçakalın arkadaşlar.